yedi bin kişinin dinlendiğine dair basında yer alan iddialar muhalefetin de gündemindeydi. C H P kanadından gelen değerlendirmeler iddianın ortaya atıldığı zamanın manidar olduğu yönünde. Partinin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu daha önce de C H P'nin dinlendiğine dair ortaya çıkan iddiaları ve Başbakanın tutumunu hatırlattı.
Biz zaten dinleniyoruz. Bunu Sayın Erdoğan kendi grup toplantısında açıkladı. Hatta o kadar net açıkladı ki, ey Kılıçdaroğlu, senin nefes alışını bile takip ediyoruz dedi. Bildiğimiz bir olay. Benim merak ettiğim, bu kadar kişi dinlenirken hükümet neredeydi? Bu ülkede hükümet var mı yok mu? Şimdi şikayet ediyor. Neden şikayet ediyor? Kendi yolsuzluklar ortaya çıktı diye mi?
Milliyetçi Hareket Partisi katılmak
Muhalefet kanadından dinleme iddialarına ilişkin ilk değerlendirme ise sabah saatlerinde M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den geldi.
ve kabul.
Bahçeli iddialara espriyle karşılık verdi.
M H P Genel Merkezi'nin dinlendiğini biliyoruz. Ve bunu medya aracılığıyla düşüncelerimizi aktaramadığımız kesimlere bu dinlenme vasıtasıyla aktarıldığını kabul ettiğimiz için hoşgörüyle karşılıyoruz. Ne söyleyeyim, gereğini söylemişim zaten.
H D P eş Genel Başkanı Sebahat Tuncel ise dinleme iddialarını bir örnekle değerlendirdi.
E, bu paralel yapı paraleli olanı olmayanı artık kafamız karışıyor.
Sekreterinin dahi dinlendiğini söyleyen Tuncel, bu hukuksuzluk artık sona erdirilmelidir dedi.
Bizi dinliyor. Hatta bundan iki ay önce benim sekreterime savcılıktan bir belge geldi. Sizi dinledik, bir şey çıkmadı diye. Dinlendiğimizi bilmiyoruz. Bu yani sekreterim bana getirmiş, dedi ki vekilim böyle bir durum var, beni dinlemişler diye. Yani dinlendiğini bile bilmiyor ve bu çok ciddi bir sorun. Artık buna bir nokta koymak gerekiyor. Bu çok hukuksuz, gerçekten kabul edilebilir bir durum değil. Yani yedi bin insanın dinlendiğine dair bir şey var bugünkü yaklaşımda ki bunun hani bu bir liste, acaba kaç tane liste var ve ne kadar insan dinlendi? Her listede kim var? Bu çok ciddi tartışılır bir